Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Saat 2.30'a geliyor arkadaşlarım. Duru'nun çıkma saati de yaklaşıyor. Yoğurt çorbası koydum. O pişiyor. Dedim sıcak olsun okuldan gelene. Buraları toparlamıştım. Çamaşır attım makineye, onlar yıkanıyor. Bulaşık makinem çalışıyor. Mutfakta zaten bir şey yoktu da bir tek kahvaltıda yediklerim vardı. Başka bir şey yapmadım. Okuldan gelince de evi süpüreceğim. Klasik işler yani. Sizler neler yapıyorsunuz? İnşallah keyfiniz yerindedir. Bir günün daha sonuna geldik Duru, okul gününün. Gel karşıya geçelim.
Anne, yarın okul tatil mi değil?
Yarın var ama yarın tatil olacak işte 2 gün.
İngilizce çok güzel geçti.
Güzel mi geçti?
Böyle anne, bugün şey yaptık İngilizce'de.
Durucu'yu alıp geldim. Onun karnını doyurdum. Evi bir dikey süpürgeyle süpürdüm arkadaşlarım. Şimdi ne yapacağım? Bunu Rıza'nın gelmesine yakın indireyim dedim perdeyi. Gelince hemen asar diye düşündüm. Zaten kaç zamandır bunlar aklımda da. Elif şey yapmadı işte, üzerinde <laughs> durmadı. Havalar da müsaade etmedi ki, havalar da kötüydü. Bakın şöyle yukarı doğru bir şey geliyor, sanki böyle kirli geliyor. Ama şey, rengi de gerçi bunun sarımtırak böyle. Beyaz bir perde değil zaten. Neyse, bunu indireceğim. Sigara da içiyor ya Rıza burada. Bunu zaten sık indiriyoruz. Sık indirmek lazım. Ay oradan koparım ben. Şuna çıkayım da. Halatını çıkardım. Perdeyi çıkardım. Halat şurada dursun. Çocuk odasında atayım bununla birlikte. Bu küçük bir perde ya. İkisi bir yıkansın madem. Uçlar aynen şu. Baş kısımları daha çok kirleniyor tabii. Kızım ayağımın altından çekilsen nasıl olur? Dolanıyorsun sen de orada. Bu da tozlanmış kız. Tövbe yarabbim.
Anne yere buldum.
Orayı sileceğim en son. Camını sileyim. Önce çocuk odasının camını sileyim. Mutfağınki kolay. Orayı zaten devamlı alıyorum da. Bir anda kendim böyle perde yıkarken, cam silerken bulmama ne demeli? Kaç puan yani? Neyse, plansız şeyler daha iyi oluyor. Çünkü planlıyorum kaç zamandır yapamıyorum. Böylesi daha iyi. Gözüme gözüme toz geliyor. Sanki şey olmuş, aylar olmuş. Tövbe yarabbim.
Anne, bizim oda yemyeşil oldu.
Efendim kızım.
Perde açık ya.
Karşısı yeşil ya. Bir kere daha yıkayayım şu bezi.
Camlar çok güzel.
Bu arada şampuanlı yıkıyorum. Yani şampuan sıkıyorum beze. Önce böyle bir kaba pisliğini alıyorum. Sonra cam beziyle siliyorum.
Yatağı biraz böyle çektim arkadaşlarım. Çünkü şu yukarılara yetişemiyordum. Sandalyeye çıkıp yapıyorum oraya genelde ya. İnce ince yağmur başladı. Aşırı da şey yapmayacağım ama bezin rengi değişti. O kadar çok yıkadım ki gerçekten çok kötüymüş. En azından pisliği gitmiş olur. Yoksa yağıyor yani. Kışın böyle yapacak bir şey yok da. Tertemiz yaptım arkadaşlarım. Vallahi. Ay şu üstler beni <laughs> yordu yani. Üstler çok fenaydı. Güzel oldu. Şimdi burayı bir süpüreyim tekrar. Aldıydım burayı ama cam silmek aklımda yoktu ya. Tekrar alacağım, şu köşeleri alayım tekrar. Geldim mutfağa. Burayı da halledeyim. Şu yıkanacak yine. Onu da çıkartırım. Gerçi Rıza çıkartıyordu onu, ben bozmayayım da. Ne o Duru? Ne aldın kızım?
Hı?
Ne aldın?
Mandalina alacağım da.
He.
Ben bir de merhaba demeyi unuttum. Aa. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Çıkamıyor ya. Onu Rıza çıkarsın ya. Çok yaşa.
Onu Rıza çıkarsın. Ben onu tornavidayla, aynen tornavidayla söker yıkarım onu şeyden, perdeyi takmadan önce. Bu camlar da tamam. Sadece o havalandırma o çıkacak. Onu 2 dakika yıkarım perdeyi asmadan önce. Şunlar boya lekesi bu arada çıkmıyor. Gri boya lekesi yani. Ama tertemiz oldu. Perdeler bitmek üzere. Yatak odasını da sökeyim bari, oldu olacak. Burayı da sileyim de tam olsun dedim. Buranın camı da kötü çünkü. Sonra da bir ara salon perdelerini indiririm artık. Bir iki güne de. Baksanıza camlar fena. Burayı da sileyim. Bu da yıkansın. Hepsini Rıza gelince asacak. Ona da sürpriz olacak. Bayılır böyle küçük sürprizlere gerçekten. Rıza dedim, Rıza aradı. <laughs> Tövbe yarabbim. İçine doğmuş sanki adamın. Elif'ciğim diyor, yani günün en güzel haberini verdim. Ben de diyor şimdi nasıl diyor çıkışı bekleyeceğim o perdeleri asmak için. İçim içime sığmaz diyor. Tövbe estağfurullah. Sen niye asmıyorsun diyor. Dedim sen varken bana mı düşer? Neyse, çok kirliymiş arkadaşlarım. <laughs> Sanarsınız ben bunları bir yıldır ellemedim. Tövbe estağfurullah. Hayretler içerisindeyim de tabii ki petekler yapıyor. Yani kirleniyor haliyle de. <laughs> Şok oldum çıkarırken üstüme toz. Terk edilmiş ev gibi, tövbe tövbe. Kendime de kızıyorum. Çok olmadı ben bunları yıkayalı. Neyse. Daha da tozutmadan getireyim. Bugün ben bu işlere hiç aklımda var mıydı? Hiç yoktu gerçekten. Bilseydim evi süpürmezdim. Gerçekten hani hepsini mutfağınki aklımdaydı da dikeyle alıyorum tekrar. Yapacak yok, tekrar alırım. Tozuttum çünkü her yeri. Ya yemeğim var. İşim bitmişti. Kaç zamandır da diyorum, birkaç videoda da söyledim. Elif dedim yap neyse. Böyle anlık kararlarım meşhurdur. Diğer sarı bezi attım bu arada. O o kadar kötü oldu ki iki camda artık bez kılığından çıktı o ilk sildiğim bez. Onu attım. Yoluma bununla devam ediyorum. Sonra da cam beziyle yıkayayım.
Sandalyeye getireyim de. Çok şükür bu cam da tertemiz oldu arkadaşlarım. Cam beziyle de güzel sildim. Dıştan 2 kere, içten 2 kere. Bezi kaç kere yıkadım yani. Evet, Rıza gelir gelmez takayım dedi yemekler ısınana kadar. Tertemiz olmuşlar ha.
Mutfağı mı takacağız?
Kokusu da mutfak var. Öbürü yıkanıyor, yatak odası yıkanıyor. Var ya, şu kokuyu çok seviyorum. Hani böyle yıkandıktan sonra mis gibi yumuşatıcı kokuyor ya. Bayılıyorum şu kokuya.
Ben de.
Güzel koktu değil mi?
Hı.
Temizlediğin yere 50 kere bakmak bir ev hanımı kuralıdır. Bak 50 kere bakarım şimdi <laughs> ben perdeye.
Ben de.
Mutfakta asıldı. Bir tek o şeyi çıkartmadık. Doğalgaz kapağını, o çıkacak. Bakarız ona birazdan da. Şimdilik astı böyle. Yatak odası yıkanıyor. Bir 20 dakikası falan var. Tamam, bir tek salon kaldı Rıza. Bir günde salonları indireceğim ikisini.
Mesela onlar.
Perde ve cam işim bitiyor inşallah. <laughs> Bugün bunlar oldu. Yoruldum ama 3 cam sildim işte.
Baba.
Yoruldum yani.
Var ya. Baba.
Saati 8 yaptık arkadaşlarım. Yemekten sonra bulaşıkları hemen makineye koydum. Dedim bulaşık işimiz olmasın çünkü ödeve oturacaktık. Matematik ödevlerimiz vardı Duru'yla. Ben yaptırıyorum. Bir de her akşam yaptırırken söyleniyorum. Yalan yok. Diyorum ki yine bu akşam bana kaldı ihale diyorum. Ne Azra'dan ne Rıza'dan <laughs> bana fayda var. Rıza da diyor bana mı kalacaktı diyor. Akşama kadar işteyim diyor. Ben mi yaptıracaktım diyor. Ben ona söyleniyorum. O bana söyleniyor. Bu akşamdan ne oldu? Neticede yine ben yaptırdım. Her akşam ben yaptırıyorum zaten de. Azra'yla anlaşamıyorlar zaten. Neyse <laughs> ödevimiz bitti. İsmail aradı beni. Daha doğrusu Nuray aradı. Abla dedi yengemin doğum günüymüş bugün. Tamamen onu unutmuşuz biz.
Mustafa.
Ben de dedim ki internette gördüm az önce dedim. Yengeme yazdım. Sen dedim kutlamadaydı komşularıyla. Komşularıyla çay sofrası kurmuşlar. Sen dedim çayını iç oturmanı yap, ben seni ararım dedim yengeme. Sonra işte İsmail'e Nuray dediler ki hadi pasta alalım da gidelim. Ben de dedim ödev bitsin İsmail. Ödev bittikten sonra ben sizi ararım dedim. Aradım şimdi onları. Öyle pasta alacağız. Yengeme çıkacağız. Yani sürpriz yapacağız daha doğrusu. Nuray, İsmail, ben. Annemi almazlar herhalde, bilmiyorum. Öyle yani beynim var ya şu an karışıyor gerçekten. Bu eldeler, yüzdeler, onlar basamağı, birler bana geldiler yani az önce, neyse.
Ayna.
Yorulmuşum da, camlar beni gerçekten yordu. Tam temiz oldular odaların camları, mutfak tertemiz oldu ama salonum kaldı işte. 2 tane büyük camım kaldı. Onları da yaparım bir ara. Öyle yani, yukarı gideceğiz dayımlara. Yengeciğime sürpriz yapalım. Doğum günü kutlayalım. 5 Aralık. Unutuyoruz onunkini her sene, ben karıştırıyorum. Hatta geçen ay Kasım'ın 5'i zannettim ben. Kasım'ın 5'inde o gün dayıma yazdım. Dayı dedim, bugün yengemin doğum günü mü? Yok Ebru dedi. Karıştır. Ebru der o bana. Yok Ebru karıştırıyorsun. Aralık'ın 5'i demişti. Yine sosyal medyalar sağ olsun, oralardan öğreniyoruz işte. Unutuyorum ya. Herkesinkini aklımda tutamıyorum ben doğum günlerini. Evet. İyi ki doğdun yengemiz. Pastamız hazır. Şimdi asansörde yakacağız 5'e çıkarken. Hadi bakalım. Sönmez değil mi 5'e kadar?
Sönmez bu şafaklarda yüzen alçak.
Al sancak. <laughs> Şunu en son mu yakalım?
Kağıt yanacak. Ama şimdi yakmasın.
4'te mi yakalım? Dur.
Onu dur şimdi yakma. Ben ondan korkuyorum.
Hemen geliyor, hemen geliyor zaten.
Ver bana o zaman, ver.
Yok yok tamam.
Zaten o yanana kadar 5'e geldi. İyi ki doğdun Satiş. İyi ki doğdun yengoş.
İsmam yaksana. Yaksana üflesin.
Gel.
Evet, dilek tut yengeciğim.
Hadi tut. Saat 11 yaptık arkadaşlar. Eve yeni geldim. İsmail'ler beni bıraktılar. Vallahi keyifli bir akşamdı. Tam böyle çay suyunu koyduk. Eslem sürpriz yaptı annesine. O da geldi Ankara'dan. Ankara'da okuyor biliyorsunuz dayımın kızı. O da sürpriz yaptı geldi. Masamız kalabalıklaştı yine. Çayımızı içtik, pastamızı yedik. Allah nice sağlıklı, hayırlı ömürler versin yengeme de inşallah. Dayımınki de ay sonunda olması lazım dayımın doğum günü. Bir 25 gün sonra falan da dayımın var herhalde. O zaman dedik bir daha pasta keseriz. Neyse şimdi videomu editleyeceğim. Yorulmuşum ben de, böyle bir gözlerim gidiyor geliyor falan. Çok geç saate kalmam. Yatarım herhalde erkenden. Erkenden dedim yine 12.30'u bulur da. Yarın görüşürüz kısmetse. Hepinize şimdiden hayırlı cumalar. Öpüyorum.